İki Teker Bir Adam'dan hepinize günaydın. Arkadaşlar İzmir'deyiz. Böyle bir beş altı gün boşluğum vardı. İzmir her zaman en iyi tercihtir diye düşünüyorum. Bisikletimi topladım, atladım arabaya, İzmir'e geldim. Ve birinci gün İzmir başlasın. Sonra adam çıktı geldi dedik. Ne dese beğenirsiniz. Telefonumu arabanın üstünde unutmuşum dedi. Kaydetmemişiz. Neyse olsun. Bir daha konuşacağız. Şimdi sabah ufak bir gerginlikle başladı gün. Telefonumu arabanın üstünde unutmuştum. Acaba çaldılar mı, yerinde midir diye koştur koştur gittim. Kimse dokunmamış. Telefonu aldım. Tekrar geldim, sahile indim. Yol bisikleti grubuyla karşılaştım. Biraz onlarla sürdüm ama onlar güzel performans yapıyorlardı. Hiç onları bozmayayım diye arkalarından usul usul ayrıldım. Şimdi bu Bahçeler Arası diye bir yer var İzmir'de. İzmirliler bilir. Buranın arka tarafında çok güzel bir sahil varmış. Ben yeni keşfettim. İlk defa geliyorum buraya. Saklı cennet gibi gerçekten. Sessiz, sakin. Bisiklet yolu var. İnsanlar bisiklete biniyorlar. Biraz drone uçurdum. Biraz kedi sevdim. Kıymetini bilin. Bu denizin kıymetini bilin. Gördüğünüz gibi salata yiyorum. Diyete başladım. Bundan sonra böyle arkadaşlar. Zayıflayacağım. Böyle yok öyle beş yüz kilo gezmeler ortalarda. Az yiyeceğiz, öz yiyeceğiz, zayıflayacağız. Salata her şeydir. Salata candır. Bugünkü turumuz arkadaşlar İzmir'den Urla'ya oldu. Yaklaşık gereken bir kırk beş kilometre yol yaptım. Bir de dönüşte herhalde bu otuz beş kilometre yol daha bekliyor beni. Çünkü <laughs> arada telefonumu unuttuğum ve pedalladığım bir bölüm daha var. O yüzden dönüşüm otuz beş kilometre olacak. Bayıldım buralara. Gerçekten neden acaba İzmir'de yaşamıyorum diye kendime sürekli söyleniyorum. Buralar çok güzel. Burada yaşayan arkadaşlar kıymetini bilin buraların. Şimdi dönüş yolu. İzmir'de görüşürüz o zaman.
Günaydın. Arkadaşlar bugün İzmir'de ikinci günüm. Aslında bugün planım böyle daha Seferihisar tarafına, daha böyle ormanlı yollara gitmekti ama dün biraz fazla zorladım herhalde omuzumu ki gece bayağı omuz ağrısından yatamadım. Bu da hatırlayanlar bilir, bana Transkontinental'den kalan bir armağan. Yarışın bende bıraktığı bir his. Bugün İzmir'in bu güzel bisiklet yollarını deneyimleyeceğiz. Böyle sakin sakin bisiklet yollarından süre süre bir lezzet turu yapacağız aslında. Sanki dün yediğimiz hiç yetmemiş gibi. E o zaman ikinci gün başlasın. Loloy. Kamerayı unuttum. Kamerayı unuttum. Kamerası gitmeyin değil mi? E arkadaşlar bugün ikinci gündü. Bugün çok fazla kendimi zorlamamaya karar vermiştim. Eğlence sürüşü yaptım. İzmir'in içerisinde bisiklet yollarını denedim. Alsancak'ta gezdim, Konak'ta gezdim. Bugünü kendim ayırdım aslında. Bugün Pektraide'ın bu ufak boylu arka çantasını denedim. Böyle bir günlük turlar için biçilmiş kaftan gerçekten. Çantanın arkaya doğru boyu da kısa olduğu için bir ataleti olmuyor. Sprinte kalktığınız zaman arkada sallanmıyor. Bisikleti hareket ettirmiyor o ataletle beraber. Lastikleri değiştirdik. İzmir'e geldiğim ilk gün Mitas'ın yedi yüz yirmi üç C lastiği vardı. Onları patlama dirençli Schwalbe'nin maraton lastiğiyle değiştirdim. Neden maraton? Ne Maraton Plus kadar ağır ne de patlama direnci olmayan bu G one'lar kadar hafif. Tam böyle orta karar bir lastik. yirmi sekiz C tercih etmemin sebebi de yine biraz konfordu. Fark ettim ki kendime az zaman ayırıyorum. iki üç gün, dört gün, beş gün boşluğum olduğunda bunu sadece yatarak değerlendiriyorum. Oyun oynuyorum, işte insanlarla geziyorum, ediyorum ama kendime ayırmıyorum. Onu fark ettim. Bu yaptığım şeylerin hiçbirisi bana bir şey katmıyor. Biraz da yalnız kalmaya ihtiyacım vardı. O ihtiyacımı da giderdim. Bu kendime vakit ayırmadığımda hissettiğim kötü hissiyat giderek derinleşiyordu. Giderek derinleşmeye başlamıştı. Sonra tam ben bu kötü düşünceler içerisindeyken bir de bir arkadaşımı kaybettim. Kendisi bisiklet camiasının çok sevilen bir ismiydi. Abdurrahman Yurduseven. Onun böyle ansız ölümü beni bayağı etkiledi. Çünkü ya bu klişeyi yapmak istemiyorum ama beş dakika sonramızın garantisi yok ya. <laughs> En azından bu yaşlarda ölmeden önce daha fazla gezmenin, tozmanın, insan tanımanın, insana temas etmenin doğru olacağını düşünüyorum. O yüzden yine aldım bisikletimi, getirdim buralara kadar. Bir hafta sonra bir boşluğum daha olacak. Orada da güzel bir e-bike videosu çekebilirim. Carraro'nun gravel ile şöyle ufak bir tur yapabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.